Kendime yazdım, üstüne alınabilirsin. Seyda Muhammed Feyzullah Konyevi Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbe hayat veren kelamında hak ve batılı ayıran, Furkan'ı bir nur olarak nazil eden Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Ahlakı Kur'an, vahyin sönmeyen meşalesiyle insanlığın karanlık dünyasına ışık tutan Fahri Cihan, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Kendime yazdım, üstüne alınabilirsin kitabı, gönül evinize misafir olmak için kapınızı çalıyor. Açar mısınız? Ey gönlümün nazlı parçası! Söylediklerimden dolayı bana kızma. Çünkü ben bunları kendime yazdım. Ancak bu alemde ben ne kadar sorumluysam sen de o kadar sorumlusun. Benden istenen şey senden de isteniyor. Bu nedenle üstüne alınabilirsin. Her ne kadar kendime yazdıysam da aç ve susuz iken bana bahşedilen ilahi sofraya benim gibilerini davet etmek insanlığımın zekatıdır. Derdinle dertlendiğim için eline bir diken batsa benim yüreğim kanar. Kanamazsa vicdanım beni kamçılamaya başlar ta ki yüreğim kanayana kadar. Hem birbirine sıkıca kenetlenmiş sağlam bir binanın taşları değil miyiz? Biri düşerse tüm bina sarsıntıya uğramaz mı? Öyleyse ikimiz biriz, hem de kardeş olarak. Kendisi için istediğini kardeşi için istemeyen dost olabilir mi? Hem komşusu açken tok yatan bizden değildir buyurmadı mı Peygamberimiz? Bunun için her acıktığında ruhuma aldığım gıdayla ruhunu beslemek istedim. Çünkü bu mümin olmamın gereğiydi. Faydalı sözleri zararlılarından ayıklamak istedim. Ayıklara hoş gelirken uykusu ağır olanlara ağır gelir sözlerim. Her yere uymaz her sözüm. Zira aslanların meclisinde ayrı, çakalların meclisinde ayrı üslup kullanılır. Terzi kimseden elbise dikmeyi esirgemese de herkesin boyunun ölçüsünü ayrı ayrı alır.
İstedikleri şeyin ne olduğunu bilselerdi, harcadıkları şeylerin ne kadar değersiz olduğunu anlarlardı. Zünnun-u Mısri Kuddise Sirruh. Ah biz insanlar talip olduğumuz yüce gayenin yüceliğini ve kıymetini kavrayabilseydik. Ah bir idrak edebilsek. Karanlıkta kaybolmuşken yolumuza tutulan ışığı söndürmeye çalışır mıydık? Hastayken ağzımıza verilen ilacı tükürür müydük? Boğulmak üzereyken bize uzanan eli elimizin tersiyle iter miydik? Çölde yolunu kaybetmiş, susuzluktan yüreğimiz dahi kavrulmuşken içinde abı hayat sunulan testiyi kırar mıydık? Sen dinlerine uymadıkça Yahudiler de Hristiyanlar da asla senden razı olmayacaklardır. De ki doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyacak olursan andolsun ki Allah'tan sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bakara Suresi 120. Ayet-i Kerime. Hatırlıyor musun öldüğümüz günü? Hatırlıyor musun? Hani Halep'te Müslümanlar bombalanırken biz ölüyorduk. Arakan'da kardeşlerimiz yakılıyordu ama yanan bizdik. Sonradan fark ettik. Hatırlıyor musun? Filistin'in yüreği alev alev yanarken aramızdaki bazı Yahudiler ve bizdenmiş gibi görünenler nasıl da kurnazca onlar hak ettiler deyip duruyor. O zehri bize de yutturuyordu. Osmanlı'ya ihanet etmeselerdi diyorlardı hani, hatırlıyor musun? Asıl ihaneti onlar yapmıştı oysa. Onlar katledilmekten kaçarken Osmanlı'ya sığınmışlardı da Osmanlı onları korumuş, himayesine almıştı. Sonra öyle bir ihanet planı içinde yaşadılar ki. Gün geldi, Sultan Abdülhamid'e Azl müsveddesini onlar getirdi. Halbuki en büyük ihanet Osmanlı'nın başkentinde yaşanıyordu. Ne acı ki içimizde başka hainler de vardı. Hatırlıyor musun? On binlerce aylan bebek ölürken cesedimiz kıyıya vurmuştu. Anneler yavrularının hareketsiz bedenlerini ellerinde taşırken kımıldamayan bizdik. Hatırlıyor musun? Yemen'i hatırlıyor musun? Yemen'i. Orada açlıktan ve hastalıktan dolayı emekleyerek bile yürümekte zorlanıyordu insanlar. Yürüyemeyen bizdik hani. O zamanlar giremediğimiz Avrupa'dan çıkıp Şangay'a girelim diye konuşuyorduk hani. Bir zalimde bulamadığımız adaleti başka bir zalimin yanında arıyorduk. Ne de acıkla ağlıyorduk değil mi? Ahlaksızın yanında edep arıyorduk. Hatırlamadın mı?
Hani makaslı kanunlarıyla serinlemek için elbiselerimizi yırtmıştık da ancak kış geldiğinde fark etmiş ama donmuştuk artık. Hani namus dersini namussuzlardan almaya başladığımız günü hatırladın mı? Dizilerinde aile değerlerimizi yok ederlerken dağılan bizdik onları izlerken. Meşru evliliğin önünü tıkamak için her türlü namussuzluğa aşk demişlerdi hani. Hani onlar bomba atıyorlardı dağınık kalplerimizin uzağındaki Müslümanlara. Enkazın altında can veren bizdik. Hatırladın mı? Birliğimizi Müslümanların yanında değil de kafirlerin yanında aramak ne acıydı değil mi? Avrupa'nın kafirlerinden ne hayır gördük ki Asya'nın kafirlerine koşuyorduk. O kafirlerin kanunlarıyla yeterince bozulmadık da yetmeyince bu kafirlerin kanunlarıyla da mı bozulmalıydık? El küfrü milletun vahidetun, küfür tek millettir buyurmamış mıydı peygamber? Hangi yılandan kaçarsan kaç, başka bir yılana koşuyorsan kurtuluş naraları beyhudedir. Aradığın, ilerlediğin yönde değil madem, neden bu koşuş, neden başka bir yılan? İslam ümmeti pare pare olmuşken Müslümana başka birlik reva mı? Biz 1,5 milyardan fazla Müslümanların birliğinde izzet varken birbirimize neden yetmiyoruz da dağınıklıkta ısrar ediyor, rotamızı zilletten izzete çevirmiyoruz? Hatırlıyor musun? 50 yıldan fazla kafirlerin kapısını çalmıştık. Onlar gibi olmadıkça açılmayacak olan kapıyı. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman aleyhimizde delil topluyorduk sanki. Biz Müslümanlar 50 yıl birbirimizin kapısını çalsaydık bize nasip olmasa da bizden sonraki nesillerin izzeti için bir zemin oluştururduk. Belki de öteki tarafta Rabbimize verebileceğimiz bir cevabımız olurdu. Hatırlıyor musun o günü? O günü hep hatırla ki uykun kaçsın. Çünkü akıllı düşman mecbur kalmadıkça sen iyice uykuya dalmadan saldırmaz. Düşmana doğru giden bir gemi silahlıysa savaşa, silahsız ve yolcu gemisi ise esarete gidiyor demektir. Böyle bir rota düzeltilmediği takdirde ne kaptan kalır, ne yolcu, ne de gemi.